Patnos'a yakın Sipan Dağı eteklerinde çalışıyoruz. Şerefli Maral yolunu açacağız. Bu grupta yaklaşık 10 tane köyümüz var. Bundan sonra zaten 2 tane köyümüz kalıyor. Onların da yollarını açacağız. Bazen 24 saat boyunca çalışıyoruz. Bazen karın durumuna göre hiç yatmadığımız oluyor. Çetin bir kış oluyor buralarda. Elimizden geldiği kadar hizmet götürmeye çalışıyoruz.
Gördüğünüz gibi bizim köyümüz yüksek. Neredeyse Süphan Dağı ile eşdeğer. Aynı zamanda biz Adilcevazı ve Patnos köyleriyle de sınırdaşız. Erciş'in son köyüyüz. Köyümüz yüksek olduğundan dolayı sık sık yollarımız kapanıyor. Sağ olsun büyük şehrimizde bunun farkında ekiplerimiz. Hemen aradığımızda hemen yollarımız açılıyor. Bundan dolayı da şeflerimize, çalışan arkadaşlarımıza, personellere çok teşekkürlerimi sunuyorum.